Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Aksaray'da Hasan Akgün abimin yanına geldik abi. Şöyle tesise bakın abi.
Hoş geldiniz abi. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk abicim. Buradan biraz kuş alacağız abi nasip olursa. Alacağımız kuşlar Hasan abi.
Alacağımız kuşlar burada. Bu sene uçurup yarım kalan kestiğim kuşlar hepsi. Hepsi uçmuş. Kimi işte sefere başlamış, kimisi yarım kalmış. Yani hepsi uçmuş, oynamış, yarım kalan kuşlar. Oyunsuz yok işlerinde.
Tamam abi. Kuşlar zaten bilinen kuşlar değil mi abi bu kuşlar?
Kuşlar bilinen kuşlar ya. Yıllardır zaten her sene mutlaka kupamız var. Hani hep kupalarda derece yapan kuşlar. Çokluktan dolayı.
Şu anda da benim kupamda Büyük Büyük Türkiye Birleşik Kupa Eke olarak 17 seferde 4.
Necdet abimin kupası.
sırada. Bayağı bir birincilikte kaldı. Eke eke oynadı 17 seferde. Yani geçen 31 seferde geçti. Yani 17 seferde çok metrajlı uzun. Gerçekten güzel kuşları var. Bugün de bir tane yavru izledik dumanlı kirli. Gerçekten harika. Hasan kardeşimiz gerçekten güzel kuşlar var. Yani onda meyvelerini yiyor. Emeğine sağlık. Bundan sonra zaten çok ses getirir kupalarda.
Evet. Aynen aynen biz.
Kuşlar Aygün Tekin vesaire değil mi abi bu kuşlar çoğu?
Aynen aynen. Kuşlar ağırlık. Kuşlarımızı Aygün abinin kuşları var elimizde. Onlara kırdık, çalıştık.
Evet abi.
Hep hani iyilerini çıkartmaya çalıştık. Kuşlar ağırlık hep yüksek uçumlu, taban taklalı kuşlar. Vallahi çokluktan dolayı burada var 7-8 tane makasladığım yarım kalmış kuşlar. Son 3'e 4'e gelmiş. O erkekler bölümünde var gene 6-7 tane. Dışarıda var bir 7-8 tane. Çok kuş.
Bunlar dişi grubu arkadaşlar şöyle.
Bura dişilere çok kuş hazırladık bu sene. 3-4 tane de eke var elimde. Onları da azaltacağım. Aynı soydan evet.
Ekelerden de götüreceğiz yani abi. Bunlar da erkek grubu arkadaşlar şöyle.
İkişer, üçer çift olan ekelerden de vereceğim. Yani kuşlarımız hep yarım kalan kuşlar. Alanlar mutlaka uçursun. Hani sonuna kadar gitsin kuşların. Kuşlarımız hem yavruda hem ekelinde oynayan kuşlar.
Tamam abi.
Benim 6-7 tane hatta 8 tane falan kupa var. Bunun yarısından çoğu eke kupasıdır. Hep hani ekeye uçurduğumuz kuşların kupası hep.
8 tane kupa mı var abi? Anladım abi. Arkadaşlar buradan bu pazar yayına çıkacak nasip olursa. Yakalayan iyi kuş besler. Ömürlük kuş besler, bilginiz olsun. Şöyle hep bunların devamı zaten kuşlar.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle abi.